Yıllar yıllar önceydi. Tanrı Dağları'nın eteklerinde yaşayan Yüce Altar, en büyük düşmanı Kostok ' un haince baskınına uğrayarak hayatını kaybetmiş, bütün boyu dağılmıştı. Bu baskında Altar'ın soyundan olan herkes kılıçtan geçirilip parçalanmıştı. Sadece en küçük oğlu Tarkan sağ kalmıştı. Kostok, Tanrı Dağı'nın bütün eteklerinde Tarkan arasa da ne yaptıysa Tarkan'a ulaşamamıştı.
Yüce Kostok, Tanrı Dağı'nın her karışını aradık. Ama Altar'ın oğluna ait en küçük bir ize rastlamadık. Çocuğun kurtlar tarafından yendiğini düşünüyoruz. Bu şartlarda yaşaması mümkün değil.
Sersemler! Bir çocuğu bulamadınız. İhtiyar, Altar'ın soyundan gelen biri seni öldürecek dedin. Söyle bana, nerede bulurum bu çocuğu?
Evet Kostok, Altar'ın soyundan gelen biri seni öldürecek. Ama sen onu değil, o seni bulacak Kostok.
Kostok, Tarkan'ı dört bir yanda araya dursun. Tarkan, Tanrı Dağı'nın kuş uçmaz, kervan geçmez, kimsenin ulaşamadığı bir mağarasında bir kurt tarafından saklanmıştı. Kurt, Tarkan'a hem annelik hem de babalık yapıyor, sütünden içiriyor, etinden yediriyordu. Yiğit Tarkan gün geçtikçe serpiliyor, aylar geçtikçe güçleniyordu. Kostok, küçük Tarkan'ı her yerde arıyor, Hun köylerini basıyor, baş üstünde baş, taş üstünde taş bırakmıyordu. Yakın, yakın her yeri, baş üstünde baş, taş üstünde taş bırakmayın. Yıllar yıllar sonra Tarkan büyümüş, yiğit bir delikanlı olmuştu. Aklını kemiren sorular, içinde yanan ateş, Tarkan'ın Tanrı dağlarına sığmasına engel oluyordu. Tarkan, vakti gelen her çiçek gibi açmak, aklındaki sorulara cevap bulmak, içindeki ateşi söndürmek için yollara düştü.
Hancı, bana kımız, kurduma kuzu budu getir.
Hayto! Sakın sesini çıkartma. Yoksa bu akşam çiğ çiğ yer bizi bu ayı. Bana bak hancı. Bana yukarıda bir oda hazırla. Bu akşam bu pilici yiyeceğim. Ha, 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 ha.
Yardım edin, kurtarın beni bu adamdan. Tanrı aşkına bana yardım edecek kimse yok mu?
Bırak kızı çam yarması. Yoksa seni kurduma yem yaparım. Bu bana karşı gelen aptal da kim? Seni parçalarına böleceğim yabancı. Atıl kurt. Bizi zalim Ayto'dan kurtardın. Tanrı ne muradın varsa kabul etsin yabancı. Söyle bize kimsin, kimlerdensin? Böyle bir yiğidi daha önce buralarda görmemiştik. Adını ve geçmişini arayan bir yabancıyım hancı. Altar'ın madalyonu bu. Yoksa bu yiğit kaybolan Altar'ın oğlu Tarkan mı? Sen canına mı susadın be adam? Az kalsın atımın altında pastırma olacaktın. Dur yiğidim. Sana anlatmam gereken şeyler var. Kimsin sen? Ben babanın en sadık adamı Ayaz Ağa. Babam mı? Evet yiğidim. Sana her şeyi en baştan anlatacağım. Adın Tarkan senin. Baban Yüce Altar, anan Bala Hatun. Ne kadar da babana benziyorsun. Bu görmüş olduğun arazi yıllar önce baban Altar'ın obasıydı. Babanın en büyük düşmanı zalim Kostok bir gece haince obayı basıp herkesi kılıçtan geçirdi. Her yeri yaktı, yıktı. Baban Altar, anam Bala Hatun'un katili hain Kostok'tur. O baskında biri seni kaçırıp Tanrı Dağları'na çıkardı. Herkes öldüğünü düşünse de ben yıllarca aradım seni. Kader seni Horos'un hanında karşıma çıkardı. Boynundaki madalyon baban Altar'ın madalyonu. Artık atanın intikamını hain Kostok'tan almanın zamanı geldi Tarkan.
Yüce Kostok, Horos'un anında daha önce görmediğimiz bir yabancı en güçlü adamın Ayto'yu öldürdü. Yanında bir kurt, boynunda da Altar'ın madalyonu vardı.
Altar'ın oğlu bu. Demek gerçekten ölmemiş. Söylediklerin doğru çıktı bunak ihtiyar.
Evet Kostok. Vaktin doldu. O yiğit tarafından can vereceksin.
Ne diyorsun bunak ihtiyar? Alın bu buna. Vurun kellesini.
Etraf çok sessiz Tarkan. Bu hiç iyiye işaret değil.
Ayaz Ağa! Hain Kostok! Sakın elinizden kaçırmayın, yakalayın! Demek Altar'ın oğlu sensin. Seni de baban gibi öldüreceğim. Bu yaptıklarını yanına bırakmayacağım Kostok. Hazır elindeyken beni öldür. Bir daha böyle bir şansın olmayacak. Ha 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 ha! Bu kadar kolay ölmeni istemiyorum. Bunca yıl aradım seni. Tadını çıkarta çıkarta ölümünü izleyeceğim. Ecelin geldi Kostok. Aa! Beni yiğitçe öldürmeni beklerdim Altar'ın oğlu. Yiğitçe ölmek için yiğit gibi yaşamak lazım hain Kostok. Yaşadığın gibi öleceksin. Bu babam Altar için. Aa! Bu anam Bala Hatun için. Aa! Bu Ayaz Ağa için. Aa! Bu da tüm Hun Türkleri için. Aa!